Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekiyoruz. Şimdi sizlere bahçeyi tanıtacağım. Bakın.
Baş, başka başka yöneticisi lazım.
Bakın burada fasulye, domates, marul, sonra neydi?
Başka çok yorduğu için ağrı. Çok şeker de ağır değil de.
Ispanak, her şey var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin.
Benim zaten şey çocuklar vermeye
Arkadaşlar bakın burada köpek büyütüyoruz. Gördüğünüz gibi. Öyle mi? Bakın yiyorlar. Bakın arkadaşlar arkada birisi böyle minyon minyon oynuyor. Hadi biz gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar son iki dakika sonra videomuzu kapatalım. Evet burada da kavun, karpuz, sonra neydi? Ispanaklar var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve burada kocaman depomuz var. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ama bir video bir şey kere daha göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Burada oho çilek var. Sonra neydi? Çiçeklerimiz var. Çiçek var. Maydanoz var. Evet gördüğünüz gibi böyle. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.